Türk deri sanayisinin markalaşması için özel önemi olan fuarın bir diğer firması ise Baykallar Group'tu. Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Baykal'la sektörü konuştuk.
1970 yıllarında deri ticaretine başlayan firma günümüzde inşaat ve turizm sektörlerinde de faaliyet gösteriyor.
1972 yılında İzmir'de biz bu sektöre başladık, Yeşildere'de. Babam Muzaffer Baykal, amcam Fevzi Baykal olmak üzere. Zik deri dediğimiz deri montla ilgilenen bunun üretimine başladık. Ve aynı zamanda da biz bunun ticaretini yapmaya başladık. 83 yılından bu yana Uşak'taki fabrikamız devam etmektedir. 1995 yılında da Çorlu'da iki tane fabrika kurduk. Aynı zamanda biz dünyanın her tarafında şu anda deri ithal ediyoruz. Avrupa ülkeleri, Fransa, İspanya, İtalya, Balkan ülkeleri olmak üzere yine aynı şekilde ham deri üretimlerini almaya biz başladık. Kuzuda yaptığımız kürk, yani tamamen av hayvanı olmayan, doğal olan kuzuda yaptığımız kürkler şu anda üretim devam ediyor. Bununla ilgili tabii ki biz dünyanın her tarafında aldığımız gibi dünyanın her tarafında biz bunu pazarlamaya çalışıyoruz. En büyük pazarımız tabii ki deri sektörüyle ilgili bizim baktığımız takdirde Rusya'dır. Aynı zamanda da Avrupa ülkeleri ve şu anda Çin ön planda olmak üzere ve Avrupa ülkeleri ve Çin'e biz şu anda bu ürünleri ihraç etmeye başladık. Tabii ki bunun ötesinde grup olarak aynı zamanda inşaat yapıyor, konut yapıyor aynı zamanda. Turizme girdi. İki tane otelimiz var, butik otellerimiz var. İnşallah bunun önümüzdeki süreçte bunun otellerin zincirini de kurmayı planlıyoruz. Programımızda var. İnşaat sektöründe de aynı şekilde daha büyütmeyi planlıyoruz. Yine aynı şekilde konfeksiyon var. Deri ceket dikiliyor.
4,5 milyar dolar ihracat hacmi olan sektör, Çin ve Japonya gibi uzak doğu ülkelerindeki pazar payını artırmak istiyor.
Bu fuar bizim için çok önemlidir. Yani gerçekten dünyanın her tarafına kendi tanıtımımızın dahi yapmamız gerektiğini inanıyorum buna. Ama tabii ki şu anda baktığımız günlük olarak ne kadar insanlar gelir, ne kadar gitmez tabii ki ilk gün olduğu için önümüzdeki günlerde 3 gün boyunca inşallah hiç kimsenin emeği boşa gitmez. Sektörümüzü en iyi yere getirebilecek şekilde bütün firmalarımız güzel hazırlıklar yapmışlar. Ar-Ge'lerini çok iyi çalıştırmışlar.
Ama tabii ki bunları yeterli midir? Evet, sektör için eğer katma değeri gerçekten üretiyorsa yeterlidir gördüğümüz kadarıyla. Daha çok çalışmamız gerektiğine inanıyorum. 2015 yılı çok başarılı geçeceğine inanıyorum. Bizim çok çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani bu sektör ayakta durması gerekiyor. Ve insanlarımızdan çok çalışması gerektiğine inanıyorum. Hem sektör bazında olsun, hem firma bazında olsun. Başarmamak mümkün değildir. Çok çalışmak gerekiyor sadece. Onu söyleyeyim. Tabii ki Baykallar inşaat sektöründe de gerçekten güzel konutlar yapıyor. Biz Bakırköy'de güzel bir butik site yapıyoruz. 48 daireli ve şu anda bitmiş durumda neredeyse. Önümüzdeki günlerde inşallah satışları başlayacaktır. Butik otelimiz 5 yıldızlı otel düzeyde olan butik otellerdir. Bunu biz Türkiye genelinde ve yurt dışında olmak üzere oteller zinciri olarak şu anda planlıyoruz. İnşallah eğer ki dünyada bir savaş, bir deprem olmazsa önümüzdeki süreçte biz bunları hayata geçireceğiz diye düşünüyorum.